Yeni bir nikahla devam ediyor.
Ee, ilk önce teşekkürümüz var Kağıthane Belediye Başkanı Fazlı Kılıç Beyefendi'ye. Çünkü nikah memurumuz Abuzer Tuğla Beyefendi'yi bugün bize gönderdiği için.
Hoş geldiniz Abuzer Tuğla Bey abi. Hoş geldiniz.
Abuzer Bey hoş geldiniz. Evet, nikah şahitlerimiz, gelinin nikah şahidi adaylarımızdan Gamze Salman, damadın nikah şahidi yine adaylarımızdan Mehmet Beğenilmiş ve gelin, damat Döne ve Bektaş geliyor.
Seni bana beni sana yazmış Tanrım, bir tek şey eksik. Kaderini kaderime yazmış Tanrım, boyun eğmeliyiz. Aşkımız sonsuz olacak, evimiz huzur bulacak, mutluluk bizim olacak, evlenmeye gel. İster güzel ol, ister çirkin, önemli değil. İster fakir ol, ister zengin, takıntım değil. Kalbin güzel olsun yeter, gönlün benim olsun yeter. Üç beş çocuk yaparız, evlenmeye gel.
Evet, hoş geldiniz. Evet.
Kıymetli misafirlerimiz, ekran başındaki misafirlerimiz dahil çiftimizin nikahına hoş geldiniz. Doğrudan nikaha geçiyoruz.
Buyurun.
Evet, gelin hanım. Adınız, soyadınız, baba ve anne adınız.
Buyurun.
Döne Açıkgöz, anne adı Hürü, baba adı Hasan.
Teşekkür ediyorum. Damat bey.
Bektaş Akbaş, baba adı Satılmış, anne adı Suna.
Damat bey'e de teşekkür ediyoruz. Birbirinizle evlenmek üzere bizlere beyanda bulundunuz. Beyanlarınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur.
Evet.
Bir kere de benim, şahitlerin ve diğer misafirlerimiz huzurunda sözde söyleyiniz. Sayın Döne Açık Söz, pardon Açık Göz, düzeltiyorum. Satılmışoğlu Bektaş Akbaş'ı kendi istek ve arzunuzla eş olarak kabul ettiniz mi?
Düşünsem mi bir acaba? Evet, sonsuza kadar.
Sayın Bektaş Akbaş, Hasan kızı Döne Açık Göz'ü kendi istek ve arzunuzla eş olarak kabul ettiniz mi?
Hayat ve ölüm arasında çizebildiğim tek mutluluğumsun. Bir ömür boyu evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Şahitlik ettiniz mi?
Ettiniz mi?
Ediyorum.
Tabii ki de evet ediyoruz.
Misafirlerimiz ediyor mu? Misafirlerimiz de şahitlik ediyor mu?
Ediyor musunuz? Ediyoruz.
Peki, buyurun evlenme akdini imza edelim.
Evet, gelin hanım imzasını atıyor efendim.
Misafirlerimiz onursal şahitlerimiz bizim.
Evet, gelin hanımın imzasının altında adresi yazıyor. Dortmund, Almanya adres. Damat bey hemşerim, adresi Merzifon. Damat bey de imzasını atıyor.
Ayağına bas diyorlar. Gelin bak, bas. Heh. Çık üzerine iyice, çık.
Oh, basıldı. Ayağı da basıldı.
Evet, şahitler de imzasını attı. Şimdi memurumuz Abuzer Tuğla Bey işin nihayetine erdirecek. Buyurun efendim.
Benim şahitlerin ve diğer misafirlerimiz huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Ben de medeni kanun gereği Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Fazlı Kılıç'ın bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ettim. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı olsun.
Evet, şimdi
Hayırlı olsun.